Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size bir müjde videosu aslında bu. Sitemizi açtık. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Sitemizi açtık. Bu yüzden Google'ı görüyorsunuz. Şimdi ben hemen Efecan Oyunda'ya giriyorum. Yani açtığım siteye giriyorum. efecanoyunda.tr.gg. .com'u alamadım çünkü .com domain gerektiriyor. Domain de ücretli bir şey. Efecanoyunda.tr.gg girdiğimiz gibi gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkar. Böyle bir sayfa çıkar. Arkadaşlar, burada ana sayfa fazla işinize yaramaz. Aslında üye olmadan fazla işinize yaramaz. Üye olmadan işinize yarayacak tek sistem şudur. Şuradan şöyle gelirsiniz. Şöyle son videomuzu şey yapalım. Ah, alamadım böyle. Şöyle gelirsiniz. Adresini kilitlersiniz. Gördüğünüz gibi böyle görürsünüz. Tek şeyi budur üye olmadan. Nasıl üye olursunuz? Üye olmak için buraya kullanıcı adınızı yazarsınız. Sallayabilirsiniz de. Yani güzel bir kullanıcı adını yapın çünkü giriş yaparken gerekecek. Parolanızı yazarsınız. Parolanızın tekrarını yazarsınız buraya da. Ve en önemlisi, bu mesajınıza böyle böyle yazsanız da ben anlarım. Üye olmak istiyorum yazsanız da ben anlarım. Space koysanız da ben anlarım. Çünkü bu mecburi bir şey. O yüzden. Ardından şimdi bir üye girişi yapalım. Ben hemen bir üyelik açtım. Hani göstermek babında. Maalesef beni hatırla olayı yok. Giriş diyelim. Evet, giriş yaptık. Bundan giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi birkaç sayfa eklendi. Bu sayfalar top list, oynadığımız oyunların indirme linki ve anketler. Anketlerden size sorular sorarım. Mesela bu soru gibi. Buradan cevap yazarsınız. Buradan oynadığımız oyunların indirme linkini alırsınız. Şimdi linkleri kopyalarsınız siz, biliyorum. Buradan da top listeden top listen birinizi hani şey yaparsınız. Öneri gibi bir şey. Kurcalarsınız biraz. Çözersiniz. Öneridir yani. Mesela web sitenin başlığını yazarsınız. ASD, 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 ASD. Mesela işte bunları doğru yazın. Bu kadar basit arkadaşlar. Ana sayfada canlı yayınlar olursa canlı yayınlar yazar. Ana sayfanın şeyidir. Mantığı odur. Facebook'tan sayfamızı beğenebilirsiniz ama ana sayfa üye ol, YouTube bu şekilde beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi üyelik çok çok önemli. O yüzden üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.